Hepinize merhabalar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte eFootball 2025 Mobil'de bilgilendirici böyle sohbet muhabbet tarzında bir video ile karşınızdayım. Biliyorsunuz arkadaşlar, canlı yayınlar açıyorum. Canlı yayınlarda puan kasıyoruz. Dünya sıralamasına kasıyoruz. Geçen sezonda başarılı oldum. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Geri gelelim. Şimdi klasmanda göstereyim. Sonra armaları gösteririm. Şöyle sıralama diyelim. Filtreyle değiştir diyelim. Önceki aşama diyelim arkadaşlar. Aynen şu anda mesela sıralamam dediğim zaman göreceksiniz. Gördüğünüz gibi 298. bitirdik. 2051 derecede. Daha da oynamadım zaten. 2051'de bir hafta önceden bırakmıştım sezon bitmeden. Oynasak çıkar mıydık? Bence daha da ilerlerdik. Ama burada bırakmak istedim. Dedim bir ilk 300'de de bir armamız olsun. Güzel bir sıralamada bitirdik. Şimdi taktikten falan bahsedeceğim. Bir armaları göstereyim. Ondan sonra taktik sistemden konuşacağım. Birazcık da bu güncelleme sonrası oyundan bahsetmek istiyorum. Gerçekten hem güzel olan, düzelen şeyler var hem de can sıkan şeyler var. Bunların nasıl üstesinden gelebiliriz beraber konuşuruz. Biraz sohbet edeceğiz ya işte. Şimdi gördüğünüz gibi arkadaşlar en yüksek sıralama PvP sıralamamız 298, sağ altta da görüyorsunuz. Bu arada YZ'ye karşı klasman da diğer klasmanla tamamen aynı artık arkadaşlar. Puanınızı da derecenizi de orada kasıyorsunuz. Bağlantısı kötü olan, interneti kötü olan arkadaşlar orada sıralama kasabilirler bu arada. Bir yandan iyi oldu aslında. Makineye karşı oynuyorsunuz ama yine derece sistem. Sıralamada bu arada online. Sıralamada gerçek oyuncularla sıralanıyorsunuz. Yani orada aldığınız arma da değerli. Vakit ayırmanız gerekiyor. Orada da sıra kasabilirsiniz. Ben tabii ki internetime de güveniyorum. Makineye karşı oynamak da beni çok sarmıyor açıkçası. Bu yüzden online klasman kasarız biz. Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Tıkladığımız zaman burada görüyorsunuz 475 bitirdiğimiz bir arma var. Bunu gerçekten ilk bin armamdı. 2 sezon önce yaptık. Ya geçen sezon değil, ondan sonraki sezon. Güzel bir armadır bu da. Yine aynı sistem anlatacağım sistemde aldım zaten. Bunu da yayında aldık bu arada. Bu da 298 bitirdiğimiz arma arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazıyor zaten. 2024-25 sezonu 7. aşamada ilk 1000 arasına girmişiz. Yani eFootball 2025'in 7. sezonunda 298. olduk. Bu şekilde bir arma. Güzel oldu ya. İnşallah ilk 100 armasını da bu sezon alacağız. Alırız diye düşünüyorum bu arada. Ya. Muhtemelen alırız arkadaşlar. 2090 dereceleri geçeceğime inanıyorum. Gördüğünüz gibi 4-2-2 uzun topla kontra bu sistemle oynuyorum. Şimdi güncelleme sonrasından bahsedeceğim. Önce bundan bahsedeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çift savunmacı bek, oyun kurucu stoperler. Bunlar zaten her zaman benim oynadığım şekil. Biz yayınlarda şöyle oynadık. Şunu da düzelteyim. Ha. Bir savunmacı bir hücumcu bekle oynadık. Orada aklınız karışmasın. Lam vardı yani sağda. Çift dos oynadım. Bir orkestra şefi, biri ön libero. Bir geriye gelen OS, bir boşluk kollayan OS. İleride de iki tane fırsatçı golcümüz var. Menajere geldiğimiz zaman bireysel talimatlarda da çakılı veriyoruz arkadaşlar. Bu tarz bir sistemle oynadık.
Güzel bir takımla oynadık. Yani aslında bayağı etkiliydi. Sonu OOS'de beğenemiyorum ya. Bir tek o sıkıntı benim için. Sonu OOS'de beğenemiyorum. Ama full böyle oynadık arkadaşlar. Hileci diyen bir tayfa var. Oyunu kastırıyorsun diyen bir tayfa var. Onlara da güzel girmiştir. Yayınlarda oynadığım için bir şey de söyleyemiyorlar maalesef. Ağızlarına tıkadım. 1.75'lik. Başarılı olmak için aslında birazcık, aslında arkadaşlar ara pası yapmadığın zaman bile belli bir sıraya gelirsin ya. Sadece pas yaptığında da belli bir sıraya gelirsin. Şimdi forvetleri çakılı vermemin sebebini soracaksınızdır arkadaşlar. Forvetleri çakılı verdiğimiz zaman, bunu 700. kez söylüyorum, yine söylerim, sıkıntı yok. Uzun toplu kontra menajerlerinde forvetler kanada açıyorlar. Biraz açıyorlar ister istemez. Özellikle açıkta değeri yüksek olan bir uzun toplu kontra menajeri ise daha çok açıyor. Bu açıkta değeri yüksek mi bilmiyorum Inzaghi'nin. Hiç çakılı vermeden oynamadım ama açıkta değeri 51'miş. Aslında çok yüksek değil ama yine bir değeri var sonuçta. Yani açacaktır. Ben çakılı veriyorum ki kanada açmasınlar, sadece ortada oynasınlar. Bunun dezavantajları var mı? Ben çok yaşamadım ama var arkadaşlar. Kapanan savunmaya karşı kötü oluyor. Oyununuz sıkışıyor. Ama açık bir savunma varsa rakipte çok güzel tiki takalar, verkaçlar yapıyorsunuz. Zaten çift dokunuşu da çok etkili kullanan biriyim. Bu yüzden aslında başarılı olduk. Bu şekilde yani. Başka bir ekstramız yok zaten. Ben sakin oynuyorum. Yani yayınlar da var. Bu arada 2000 derece oldum bu hesapta. YouTube'daki yayınım. Tekrarına bakabilirsiniz. Kanalda duruyor hala. 2000 derece olduğumuz. Bu son açtığım yayın değil. Ondan önceki zaten. Başlıkta yazıyor 2000 diye. Gidin o yayına bakın mesela. O yayında 2000 olduk. Kasa kasa bok gibi bir yayındı ama kazandık. Kazanmasını bildik. Çünkü direkt skora giden bir oyun tarzı var. Bir de çift dokunuş abi. Yaydan vurduğun şutlar giriyor yani. Öyle bir durum da var. Yeni oyun motoru biliyorsunuz. Oyun güncellendi. Birazcık ondan da bahsedeyim. Ne yapabiliriz beyler? Şimdi güncellemelere bir değineyim. Yayında soran arkadaşlar olmuştu. Arkadaşlar valla oyun biraz değişmiş. Ayak uydurmamız gerekecek. Belli bir süre istiyor. Bu bir hafta olur, 1,5 hafta olur bilmiyorum. Biraz alışmamız lazım bence. Şu an herkes tam olarak adapte olamadı bence. Tabii ki de kazanırsın, kaybedersin, bunlar önemli değil. Bir adaptasyon süreci istiyor oyun. Ayağa oynayacağız arkadaşlar. Ara pası bayağı ölmüş. Kabala oynayanların futbolu bayağı ölmüş. Onu söyleyeyim. Yani artık tamamen ayağa oynamanız gerekiyor. Pas değeri oyuncularının yüksek olması gerekiyor. Özellikle alçaktan pas değeri 80-85 civarından yukarıda olan oyuncuları tercih edin. Benden size tavsiye beyler. Gerçekten ara pasları çok kötü olmuş. Hücum oyuncularınızda tek pas özelliğinin olmasına dikkat edin. Ara pası verme özelliğinin olmasına dikkat edin. Ki bunlar gerçekten artık önemli. Hani öncesinde çok etkilemiyorsa bile artık önemlidir.
Gerçekten ha şimdi şey diyeceksiniz. İsmail yayında paslar iyileşti diyordun. Şimdi de pas özelliklerine dikkat edin diyorsun. Arkadaşlar paslar iyileşmiş. Bence paslar gayet iyi olmuş. Özellikle orta kafacılar için ortalar mükemmel olmuş. Yani oyunda gerçekten çok iyi şeyler var. Ama ya şöyle söyleyeyim, ara pası çok kötü. Ara pasını düzeltmemiz lazım. Burada o sizin aslında ara pasını artık iyice oyun bizden alıyor. Daha çok pas oynamamızı istiyor. Böyle bir durum var. Yani pas konusuna bu şekilde bir yorum yapmak istedim. Ayağı oynamamız gerekiyor beyler. Bu konuda hemfikir olalım. Ara pasını artık futbolunuzdan çıkarın. Ha yine tabii ki gerektiği yerde vereceğiz. Birazdan değineceğim havadan pasa. Gerektiği yerde değineceğiz ama bence birazcık en azından yerden oynuyorsak ara pasını bırakmamız gerekiyor. Bu arada ara pası verme özelliği demiştim. Biraz önemlidir. Ona dikkat edin bence. Özellikle OOS adamlarınızda ara pası verme olsun. Forvetler falan kaçıyor, anladınız siz. Şimdi havadan pasa da geleyim, hazır konusu açıldı. Arkadaşlar oyun PES 21 mantığıyla havadan pas bayağı etkili. Şu an PES 21'de belki bu kadar etkili değildi. Çok ciddiyim. İnanılmaz etkili. Az önce güncellemeden önce sürekli yendiğim bir arkadaş vardı. 2 maç yapmıştık. Kendisini yenmiştim yani. Kendisi de burada yorum yapsın. Güncellemeden sonra 2 maç daha yaptık. Uzun topu öyle bir oturtmuş ki 2 günde nasıl becerdi bilmiyorum. Bana 4 attı. Ya öyle söyleyeyim size. İkinci maçı da 2-1 kazandı. Ve tamamen gerçekten uzun topu oturttuğu için yaptı. Bunu savunamadım abi. Gerçekten savunamadım. Çaresiz kalıyorsunuz. Hani bir uzun top atıyor. Kalecinde karşı karşıya kalıyor ki zaten Messi kalıyor. İşte Rummenigge, Nunes kalıyor. Bitiriyor pozisyonları. 4-2-1-3 açıklı sistemde açıklara uzun top atıp orta açmak da çok iş yapıyor. Yani havadan ara pası oyunda meta. Şu anda gerçekten meta triklerden birisi yani. Benim için çok iyi oldu. Hücumumu çok iyi yapıyorum. Yayında da gördünüz zaten. Dün bir yayın açtım YouTube'da. Güzel goller attık. Ama bir yandan da bunu savunma kısmı var. Ha şöyle söyleyeyim. Hücumunu iyi yapıp direkt sonuca gidiyorsan zaten savunma yapmana gerek kalmıyor. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ya topu rakibe vermeyin beyler. Artık gerçekten çok çok garantiye oynamanız, düşünerek oynamanız gereken bir futbol var. Evet önceden de böyleydi. Ama bu güncellemeden sonra artık iyice oyun diyor ki pislik oyna diyor. Yani topu ayağında tut, rakibine verme diyor. Benim tavsiyem bunlar. Bence topu kesinlikle ayağınızda tutmanız lazım. Rakibe vermemeniz lazım. Ya açık söyleyeyim, ben beğendim mi? Bazı şeyler güzel olmuş ama biraz oyun boka sarmış. Açıkçası çok fazla açığı var oyunun şu an. Gol atmak çok kolaylaşmış. Onu söyleyeyim yani. Ya sanki güncellemeden önce daha iyiydi ya. En azından havadan pas etkiliydi zaten. Yani ceza sahası önünde hücumda yaptığın o forvete verip hani altı pasa şişirdiğin toplar var ya, kısadan havadan paslar yani, anladınız siz. Zaten etkiliydi. Bir de bunu getirdiler. Bu şekilde çok daha etkili oldu. Ya savunma yapmak zaten zordu beyler. Daha çok zorlaştırdılar.
Biraz karamsarım. İyi oldu ama bir yandan da kötü oldu şeklindeyim yani. Şunu da söyleyeyim son olarak. Çift dokunuşlarda hani biliyorsunuz gelişine çift artı şut var ya, hani çifti yapar yapmaz vurduğun şutlar. Onlara bir nerf gelmiş. Nerf demişken bir şey daha değineceğim, aklıma geldi. O şutlara bir nerf gelmiş. Hani gelişine çift artı şutta bir sıkıntı var. Girmiyor abi garip bir şekilde. Direğe falan vuruyorum. Hani bir türlü sokamıyorum topu. Bilmiyorum ya, bende bir sıkıntı var ya da gerçekten girmiyor. Bu çift artı şuta da bir ayar geçmişler yani. Gözlerinden kaçmamış. Ama o konuda haklılar. Gerçekten çift dokunuş çok çok meta oldu. Artık herkes yapıyor. Üçüncü klasman oyuncuları bile yapıyor. Harbiden buna bir ayar geçmeleri gerekiyordu. Ona bir şey demiyorum. Hani iyi olmuş ama bu havadan pas olayı çok abartı olmuş abi. Gerçekten anlamsız geçiyor ya. Yani buna bir çözüm bulmaları lazım. İnşallah hallederler. Bunu demek istedim. Bu arada nerf demişken bir şey daha diyecektim. Orta kafacılar için ortalar çok iyi olmuş. Evet ama kafalar arkadaşlar herhalde biraz sıkıntı. Ben çok orta kafa yapmıyorum ama orta kafa oynayan arkadaşlarım söyledi. Kafalar bir girmemeye başlamış herhalde. O orta kafaya da ayrı bir parantez açarız. Belki yayında da oynarız arkadaşlar. Bunu söylemek istedim yani. Benim sistemim, taktiğim bu. Geçen sezon buydu. Bu şekilde 298 bitirdim. Bu sezon ne olur bilmiyorum. Vallahi biraz agresif mi oynamamız lazım? Ya topu rakibe vermeyeceksin abi. Açıkçası futbol bu. Ya topu rakibe vermeyeceksin beyler. Artık top sendeyse orta sahada savaşma olayı bitti. Artık abi skora gideceksin. Ya atacaksın ya atamayacaksın. Dışarıya gidecek top ya da kalecide kalacak. Ama orta sahada kaptırdığın toplar falan artık her şey çok sıkıntı. Gerçekten tamamen topun sende olması lazım. Bu benim işime gelir. Daha çok konsantre olarak oynarım. Ama beni biliyorsunuz, ben çok çok üst düzey bir oyuncu olmadığım için bu tarz şeylerde yoruluyoruz. Bu sezon klasman kasmak biraz zor olacak. Bir şeylere alışmamız gerekecek. Yeniliklere alışmamız gerekecek. İnşallah hallederiz beyler ya. Vallahi <laughs> yani diyecek bir şeyim yok. İnşallah başarılı oluruz bu konuda. Evet, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Umarım yeni oyun motoruna hepimiz alışabiliriz. Gerçekten değişmiş ya. PES 21'in gerçekten çakması olmuş. Çok istiyordunuz abi. PES 21, PES 21. Al sana PES 21.